Geldik Bebek Parkı'na. An- P K atıyorsun yine, dur onaylayayım. Anıl sana bir şey söyleyecekmiş.
Otomatik atıyor, pardon.
Onur anlat, söyle söyle.
Anıl ne haber?
Anıl geçen canlı yayın açtı. Canlı yayında dedim ki Onur abinin selam var. Sen dedi ya selam söyle diye. Selam var dedim. Anıl'ın var ya bir tepkisi var. Sana WhatsApp'ta atacağım, yarılırsın.
Ne yaptı?
Ne yaptın sen yapsın? Kızmaz kızmaz. Onur abi sert biri değil. Öyle görünmeye çalışıyor. Hadi.
P K başlattın ya abi.
He?
Sana kızmış. Hastanede ben serum yerken bana P K attın ya, ona kızmış, ona söyleniyor.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Vay be, sen de nankör çıktın Anıl.
Ne nankörü, çocuk beni seviyor yani, Allah Allah.
Anıl sen de nankör çıktın. Abine nankörlük yaptın Anıl.
Hayır, ne alakası var Onur? Kimse sana nankörlük yapmıyor. Biz seni çok seviyoruz.
Anıl da bize nankör çıktı.
Şakasına diyorum.
Yazıklar.
He? Biz seni çok seviyoruz, çok seviyoruz.
Şakasına diyorum.
Şakasına diyorum diyor. Bak şimdi toparlamaya çalışıyor.
Kim? Onur mu?
Şu çocuğun beynini yıkama.
Ama sen...
O çocuğun bir geleceği var. Bir tane daha Begüm Polat'a benzer birisini kaldırmaz bu ülke.
Onur, mutfak.
Ha. O mutfak mı?
Benim canımı sıkma.
Hiç mutfakta.
Hani var ya şeyde, filmde. Bir şey söyleyeceğim. Saçmalama çocuk, ben beynini yıkamadım kendi dedi.
Ha filmde. Hangi film o?
Abla dedi, sen istediğin waffle'ı alır mısın? Harun bir ilgilen çocukla.
Harun kim?
Arkadaşım.
Harun mu arkadaşın? Kaç tane arkadaşın var?
Ne?
Kaç tane arkadaşın var diyorum.
Vallahi Onur, bu seni hiç alakadar etmez. O kadar üzgündüm. Bir tane aradığında Begüm yanına geleyim dedim mi? Demedim. Orada oturdun anca P K yarışları. O yüzden de ta altı yüz kilometre öteden.
O yüzden de waffle'ı Harun mu yedi? <laughs> Waffle'ı Harun mu yiyor o zaman?
Ha? Ne? Ne?
O yüzden de.
Ne waffle'ı? Şey, çocuğa waffle oluyor.
Ha çocuk mu yiyecek waffle'ı? Harun ne yiyecek bu gece?
Evet evet. Biz...
Waffle yiyecek mi?
Sen var ya çirkin bir oğlak burcusun.
Ya kumpir mi yiyecek, waffle mı yiyecek?
Sen kıskanç, sen kıskanç ve terbiyesiz ve edepsiz bir oğlak burcusun.
Ne yiyecek Harun? Ya ne kıskancı soruyorum. Kim kim waffle yiyecek, kim başka ne yiyecek?
Onur, Onur, oturduğun yerden kıskanmak erkekliğe yakışmaz.
Ben kıskanmıyorum ki, niye kıskanayım ya?
Anladın mı?
Zafer Life.
Ne abi, sana ne? Ne yerse yer gece, sana ne ya? Sana ne?
Harun Taş'tan mı o?
Hayır yok, başka birisi. Başka bir, çok iyi kalpli bir arkadaş.
Başka Harun arkadaşlar. Bulalım kim olduğunu. Hızlı bulalım.
Emrah Ferhat teşekkür ederim. Ay aman Onur ya. Gerçekten seninle kavga edemeyeceğim.
Ortaköy mü orası?
Ha?
Ortaköy mü?
Ben? Yok Harun Bey, ben yemiyorum da.
Harun Bey. Güzel.
Biz saygılı konuşuyoruz.
Bir öyle mi hitap ediyorsunuz?
Çok saygıdeğer bir insan. Tamam, göstermiyorum. Ha?
Begüm Hanım mı diyeceğim ben de sana?
Efendim? O da bana Begüm Hanım diyor. Çok saygılı biri. Ben çok üzüldüm, ağladım.
Bunu
Bana hiç ağlamayı hak etmiyorsun dedi.
Allah Allah, musiki sanatçısı mı Harun Bey?
Yok değil ama gerçekten düzgün bir insan. Hani yani sağ olsun.
Kaç yaşında?
Ha?
Kaç yaşında?
otuz iki galiba. Sen ne işte?
Ben otuz yaşındayım lan.
otuz o zaman, o da otuz herhalde.
Harun Bey. E, bizim karımızı kızımızı salın. Harun Bey. Size bey diye hitap ediyorum.
Ne? Ne?
Bizim karımızı kızımıza waffle yedirmeyin Harun Bey.
Onur bak ne yapacağım sana. Tamam tamam, sen yine kafa gitti senin. Yine yandı kafa. Yine cesaret edemediğin dakikalar.
Hayır bey diye hitap ediyorum. Sen Harun Bey.
Onur bir şey yapacağım. Dur bak bana ne öğrettiler. Sermik chat'i bana ne öğretti? Bak iki gündür ne yapıyorum bak. Hele bir para yağmur altında yolumuza bakak.
Of. Birebir aynısı oldu. Tebrik ediyorum. Nasıl? Bir daha yapar mısın?
Tamam yapayım dur. Arka... Dur şuradan uzak. Ay siz...
Harun Bey görmesin ama.
Aa izliyor musunuz yayını? İnanmıyorum.
Yayını mı izliyorsunuz?
Nasılsınız?
Merhaba.
Yayını izliyorlar mı?
Abi yanında kız var. Bırak yayını.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika halka sormak istiyorum. Bu Onur'un kıskançlığı nedir ya? Yüzde yüz değil mi? Söyleyin.
Merhaba.
Beni kıskanıyor.
Ya abla niye seninle ilgilenmiyor da yayını izliyor?
Halk aynısını söylüyor. Halk her şeyi biliyor Onur. Her şeyi.
Ya bırak insanları rahat bırak.
Yollarda bellerde. Kıskanç bir köpek değil mi arkadaşlar? Öyle. Eşiniz biliyor. Hanımefendiler anlar beyefendi.
Abiye verir misin telefonu?
Afiyet.
Abiye verir misin telefonu?
Afiyet olsun.
Abiye versene telefonu.
Ya rahatsız etme insanları. Ver telefonu diyorsun. Eşine yemek yiyor ya. Herkes senin benim gibi sapma.
Ya adam eşiyle yemek yerken beni niye izliyor? Onu soracaktım.
Beni izliyorlar. Eşi beni izliyormuş.
Yok Begüm o sen değilsindir, benimdir.
Allah Allah. Hayır beni izliyor. Lan yolda Begüm Polat dedi hatta her şeyimi anlattı. Herkes gördü yayında. Beni de seviyorlar Onur. Herkes seni seviyor değil.
Allah Allah.
Ben de sevilecek bir insanım. Değil miyim? Nankör köpekçik. Ben mi? Ee, ben yemeyeyim.
Doğan'mış ismi, Harun değilmiş bu arada.
Hayır, o eski sevgilimin dün dün biz neyi keşfettik biliyor musun?
O dün buluştuğun kişi mi?
Hayır hayır. Dört yıl önceki eski sevgilim, tek ciddi ilişkim vardı ya benim.
Ha.
Oğlak Burcu sana anlatmıştım.
Aha.
İşte neyse. O, ay teşekkür ederim Ferhat. Onun biz var ya geç eskiden beni aldattığını keşfettik senin chatle. Nasıl keşfettik biliyor musun? Bir kere benim yanımda kız bir tane kız aramıştı bunu. Kız dedi ki Begüm Hanım dedi. Şey yok Doğan dedi. Muhabbet kuşu alacağım da nereden alayım dedi. Doğan'a dedi ki benim evimin yakında muhabbet kuşu var dedi. Onun yemleri de iyi, ben sana oradan aldırtayım dedi. Ben anlamadım.
O başka bir şey olabilir. Şifreli bir şey olabilir bu anlattığım.
Biz onu anladık. Kara trene sen diyordun ya, oradan ayıktım ben.
Evet. Tamam, onu şifreli o.
Beni aldatmış o da oğlak. Tüh Allah senin sayende öğrendim.
Muhabbet kuşu diye şifrelemiş seni.
Ne?
Onu biz de yapıyorduk.
Senin sayende öğrendim.
Onu
Onur sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
buyur Begüm.
Neyse vazgeçtim.
Söyle buyur.
Yok sağ ol kanka, vazgeçtim.
Ay böcek var.
Bu kız vallahi üflüyor arkadaşlar büyük ihtimal.
Ekrana geldi.
Artık ben buna kesin garanti veriyorum ya.
Neye?
Ha, üflüyor bu kız.
Kim üflüyor?
Ee, afiyet olsun diyorum size.
Bu bana yayını izliyorlar, diyorlar ki Begüm çok haklı diyorlar.
Saatler olsun abi.
Onur gerçekten haksız bir şey falan diyorlar. Hala burada şeylik yapıyor, çizgenelik yapıyor.
Anıl.
Saatler olsun abi.
Oğlum seni kurtaracağım bunun elinden. Kurtaracağım seni bunun elinden. Merak etme.
Kurtaracağım seni bu kızın elinden diyor. Kurtulmak istiyor musun Anıl?
Kurtaracağım, kurtaracağım söz.
Onur sen, Anıl da bir...
Çocuk mahvoldu anasını satayım ya.
<laughs>
Harun Bey ağzınıza ne verdi ya? Ama böyle benimle yayın yaparken niye ağzınıza bir şey veriyorlar?
Anlamadım, bir anda verdi. Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi niye benim yayın yaptığım kişinin ağzına bir şey veriyorsun?
Harun Bey bir şey diyor. Gösteremem de bir şey dinlemek istemiyormuş.
Harun Bey.
Harun Bey bir şey diyor.
Allah Allah.
Ha, duyuyor seni şu an, duyuyor.
Ben yayın yaparken biri ağzıma bir şey verse bozarım onu vallahi.
Duyuyor seni.
Ne?
Duyuyor şu an, söyle Ferhat, teşekkürler.
Harun Bey ne verdiniz?
Cevap vermeyecek. Ben, e, Harun Bey şey diyor. Yani cevap vermek istemiyorum diyor.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederiz Harun Bey.
Harun Bey herhalde benimle e, rakip miyiz şu anda, öyle miyiz?
Bilmiyorum ki ne sen sen
Harun Bey Onur Bey mi? Harun Bey versus Onur Bey miyiz şu an?
Onur, ben senin konuştuğun hiçbiriyle rakip olmam. Çünkü nedenini söyleyeyim mi?
Harun Bey şu an bir sıfır önde. Ben evdeyim çünkü.
Ama iyi biri değil mi?
Peki.
Ne?
İyi tamam.
Şöyle söyle.
Afiyet olsun size.
Ha?
Görüşmek üzere. Ne diyeyim o zaman?
E sen e, yani yok.
Harun Taştan mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Sesinden tanıdık diyorsunuz da.
Hayır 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 hayır. Taştan değil. Onur yine P K attı arkadaşlar, haber vereyim. Onur yine e, buradaki şeye e,
Hay abi.
aha. Sen aynı neye benziyorsun biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen Kanuni'ye benziyorsun aynı.
Kime?
Hani Kanuni'ye.
Kanuniye neden?
Hani Hürrem hiç kimseyle paylaşamazken, asaletiyle dururken Kanuni beş yüz tane hareme insan getirir ya, işte sen olsun.
Sen mi beni hiç kimseyle paylaşamıyorsun?
Ben değilim canım. Ee, başka birileri. Senin kız arkadaşın var ya, İdil o.
Kim?
Senin kız arkadaşın İdil var ya, o.
İdil mi? İdil diye birisini ben hiç şey yapmadım.
İdil nasıl yapmamış? Bu isim nasıl atlamış bu?
İdil değil o.
Biz şaşırdık. Bak o, bak çocuk şok oldu. İdil'i diye birini yapmamış var.
Anıl. Anılcığım.
Abi Namık ya.
Anıl.
Abi, abi Namık Kemal gruba katıldı diyor Anıl.
İdil değil o. Başkası arkadaşlar, yazmayın aşağıda öğrenmesin. Tamam.
Onur geçen keşfette bir şey gördüm.
Birisi söylüyor.
Saçını yoluyordum bir tane kızın. Yani fantezilerini izlemek zorunda değil bu TikTok senin.
Nasıl yani? Neyden bahsediyorsun? Anlamıyorum ya.
Bir tane keşfete bir şey düşmüştü. Saçını kızın tutuyor. Böyle bir şey yapıyor. Ben Alman yoluydu değil mi?
Almanyalı.
Öyle bir şeyler yapıyor.
Almanlı.
Biz o gün şok olduk. Anıl getirdi telefonu.
Oğlum hem Almanyalı hem saçını tutuyor. O TikTok olmayabilir.
Anıl bak bana ispiyonluyorlar Onur. Anıl getirdi telefonu. Abla dedi böyle bir olay. Ben de tüh Allah dedim.
Anıl o başka bir link getirmiş.
Aa bağla çalıyor.
<laughs> Vallahi çalıyorlar. Çok.
Nerede bağla çalıyorlar?
Yolda, arabada çalıyorlar.
Benim şarkımı.
Biz de çal- Evet, burada bağlayı da gidiyorlardı. Biz de yolda açtık. Doyulur muyu açmışlardı benim. Ay Onur, seninle ben kapışmamız çok ilginç değil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Benim şarkı çalan arabanın markası neydi?
Bilmiyorum, dur bakalım da gitti ama ya. Hangi? Golf müydü? Golfmüş, tamam.
Golf mü? İyi, çok şükür.
Tamam.
O da bir şey.
Tamam, aferin. Bize mi bastı bu kornayı? Harun nerede?
Allah Allah.
Harun Bey nerede?
Harun Bey ne yapıyor? Waffle mı pişiriyor kendi?
Sen git de bir Harun abinle ilgilen, sinirlenmesin.
Arkadaşlar Ortaköy'e gidip Begüm'ü orada görebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar Bebek Waffle'ın oradayım. İsteyen gelsin, sarıda şarkı falan dinleriz.
İsteyen gelsin Bebek Waffle'ın orada. Beni de kurtarsın.
Çay içeriz.
İsteyen hakkını versin, ben bakacağım hapiste.
Terbiyesiz mi konuştun yine sen?
Yok yok.
Onur, sana bir şey söyleyeceğim. Kanuni'nin aşkına mazhar olmak istiyorsan Cihan'ın Fatih... Laf bölünde en iyi yerde gitti. Dur bekle. Çok güzel çalışmıştım bu sözde. Bir daha yapalım.
Bir daha söyler misin?
Tamam. Çok güzel çalıştım bunu. Hatta geçen trolleyecektim seni.
Tamam söyle.
Tamam, kapatayım, ne yapayım?
Hayır söyle.
Geleyim mi? Geldim. Ne oldu?
Harun hem ağzına veriyorsun hem siliyorsun ağzını Harun.
Kıskanç.
Güzel hareket. Ben de yapardım onu bir aralar. Evet.
Tamamdır, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sana bir söz hazırlamıştım. Dur ya, kafam iyice karıştı Anıl'a. Dur tamam. Dün çok çalıştık da sen yoktun ya. Dur, ha.
Heh.
Kanuni'nin aşkına mazhar olmak istiyorsan Onur Sermik, Cihan'ın Fatihi sen, senin Fatihin ben olacağım.
Ee? Ne diyor la bu? Evet arkadaşlar, karı kafayı yedi. Gördüğünüz üzere artık.